Merhabalar. Frankfurt cmt Karavan Fuarı'nda Knaus standındayım. Knaus'un 60. yıla özel tasarladığı çift dingilli bir karavan var. 7 metre 24 santim boyunda. Gördüğünüz gibi bayağı uzun. Şöyle hızlıca göstereyim. Geniş açıya geçeyim. Öncelikle şu kısımdaki karbon detaylar sanki burada arabanın farı varmış gibi. Yani sanki bir araçmış gibi. <coughs> Pardon. Görünüyor. Burada işte hortumlarınızı, halatlarınızı, işte oyunları, çocukların eşyalarını filan koyabileceğiniz bir yer var. <clears throat> Burada dometik havalandırmasını görüyorsunuz. Burada Thetford'un buradaki silikonlar biraz şey görünüyor. Gerçi bu dışarı doğru kusan bir conta var arkadaşlar. Şurayı gördünüz mü arkadaşlar? <clears throat> İşte böyle detaylar, mesela şurada da ray olması lazım. Diğer taraftan gösteririm size. Bu ray sistemleri arkadaşlar pratikleştiriyor işinizi. Mesela tekerleri korumak istiyorsunuz, onun yeri var. İşte ekstra bir kış çadırı kullanmak istiyorsunuz, onun yeri var. Bakın gördüğünüz gibi <clears throat> şimdi sürekli aynı ürünü ürettikleri için arkadaşlar ABS'ye dönmüşler. Menteşeler falan da çok güzel. Bunlar alüminyum değil yani. O yüzden de daha hafif kilolarda bitirebiliyorlar karavanı. Şimdi içine gireceğiz. Detayları içeriden de paylaşacağım. Bu ışıklar çok önemli arkadaşlar. Aracı sürerken, park ederken nerede nereye yaklaşıyorsunuz onu fark edebilmeniz için. Bu şey hoşuma gidiyor arkadaşlar. Sıralı yanan led lambalar.
Dass der
<clears throat> Bir de fuarlarda bir şey dikkatimi çekiyor. Ben hangi arabanın başına geçersem böyle işte kamerayla çekiyorum falan. Herhalde diğerlerinin de ilgisini çekiyor. Bir bakıyorum orada sıra oluyor. Bir yoğunluk oluyor. Çünkü şöyle bir uzağa kamerayı koyacağım, bekleyeceğim yani. Bu bomboş bir karavanın önünde. Beklerken bir bakacağız yoğunlaşmış. Evet. Şöyle. Burada arkadaşlar teknik şöyle yapalım. Teknik detayları hızlıca gösteriyorum. Yani şey süper arkadaşlar. Şu an bu 1666 kilo şey belirtiyorlar. İşte boş hali 1582, bütün ekipmanlar seçilmiş halde 1749 kilo oluyor. Zaten 2500 kiloya kadar taşıma kapasitesi var. Gerçekten harika.
Şu da dıştan dışa 8.65. Arkadaşlar şu plana da bakalım. Plan görüyorsunuz. Burası bir C şeklinde bir oturma grubu. Burada ada yatak var. Burası yatağa dönüşüyor geceleyin. Gündüz olduğunda ise bu şekilde. Arkası sabit. Fiyattan bahsetmedik. 43.140 euro arkadaşlar. Ve artık şey çok hoşuma gidiyor. Kapılarda daha büyük boy kapı tercih ediliyor. Mesela bakın bu ve çift kilit sistemli, yani iki yerden oturuyor. Bu daha güvenli. <clears throat> Gayet güzel bir gölgeliği de var. Şunlar ise askı yerleri. Knaus'un böyle bir çadır oluyor. Sonunda girebildik içeriye. Evet. Arkadaşlar burası bir mutfak alanı. Gayet güzel, kullanışlı. Şöyle bir üst cam var. Şu biraz, evet, bu maalesef fuarzede olmuş. Şuradan çıkmış arkadaşlar. Fuarlarda böyle bir maalesef bizde olduğu gibi biraz hasar alıyor. Tezgah gayet büyük. Şuraya işte kahve makinenizi ya da işte ekstra bir kullanmak istediğiniz ekipmanı koyabilirsiniz. Şuralarda arkadaşlar aparatlar var, eşyaların sağa sola kaymasın diye. Şu şekilde. Şurada bir şöyle arkadaşlar, burada bir yer var. Eliniz gelince düğme boşa çıkıyor. Şu kalitenin göstergesi zaten arkadaşlar. Frenli ve kendiliğinden kapanıyorsa gayet güzel. Bakalım bu nasıl? O kadar sert kapanmıyor. Arkadaşlar şöyle CNC'de buralara kanal açıp buraya LED yerleştiriyorlar. Bence çok şık duruyor. Burada Truma'nın kontrol ünitesini görüyorsunuz. Burada müzik setinin. Hoppa. <clears throat> Truma'nın kombisi arkadaşlar. Bu arada şuralarda alüminyum kullanılmış.
Bu da güzel, sert çarpmıyor. Biraz önce görmüştük arkadaşlar zaten. Şimdi bu şöyle çekiliyor. Aşağı indiği zaman burası tek kişilik bir yatağa dönüşüyor. Şu 60. yıl vurgusunu yapıyorlar. Lambamız yanıyormuş zaten. Hoppa. Bu da yanıyor. Güzel. Okuma lambaları böyle karşılıklı. Arkadaşlar şöyle dokunmatik arkadaşlar. Buradan basınca yanıyor. Şunu belirtmek istedim. Tabii ki bunlar ithal camlar. Şöyle sineklikleri, gölgelikleri mevcut. Burada bir sıkıntı yok. Ama şu ev havası katıyor. Ve güzel görünüyor. Yukarıdan zaten sızma ledler var. Burası yatak odası. Bu ada yatak arkadaşlar. Yani bağımsız yataklara ada diyoruz. Ve sadece kafa koyma yeriniz duvara geliyor. Diğer taraf dört taraftan, üç taraftan geçebiliyorsunuz. <clears throat> Gayet güzel, sağlam bir televizyon aparatı var arkadaşlar. Burada da belirtmişler araç giderken dikkat edin vesaire.
Wow. Der ist schön, der ist, glaube ich, ein bisschen bequemer. Ja.
Askılar.
Ding ist auch nicht schlecht. Aber hat auch wieder das, oder?
Burada büyük bir aynamız var.
Ja, aber da kannst du wahrscheinlich wieder den Fernseher haben. Ja, das ist bequemer, da kannst du eben so liegen, wie ich gesagt habe.
Yani tam 10 diyecektim, buranın bir lambası olsa iyi olur diye. Var arkadaşlar, pilleri yok.
Du hast gesehen, das wäre das
Bunları açabiliriz. Biraz ışık olsun.
Kannst du ihn so übernehmen? Ja, du kannst ihn ja schon nehmen. Sicher auch als Bett machen.
Şu en üstte duman dedektörü var. Arkadaşlar şurayı görüyor musunuz? Bu dolapların havalandırması, yoksa öbür türlü içerisi rutubet yapıyor, küf yapıyor.
Was haben wir denn da Kästchen? Ja, das bescheidene Kästchen, da bringst du kaum Jacken nicht. Du, schau mal. Die Jacke bringst du da nicht hier. Ja,
Bunu içeriden yapabiliyoruz arkadaşlar. Çünkü sadece tutma yeri içeride.
Aber die Kästen da ist auch nicht.
Bu da askılık. Hani daha sonra çamaşırlarımızı asmamız için, havlumuzu asmamız kuruması için.
Michel. Der. Aha.
Aa, bu sadece ayna. Bu kadar ince olması bilmiyorum ya benim. Çoluk çocuk olunca biraz tehlikeli oluyor sanki. Ben arkası en azından 4 milim kontrol olmasından yanayım. Tabii ki bunlar küçük detayları çok önemsiyorlar. Çünkü hafifletmek lazım. Bakın görüyorsunuz. 8 milim bu.
Burada peçete yerleştiriliyor arkadaşlar. Peçeteyi buradan çekiyorsunuz. Şunlar, alüminyum diyecektim, yok plastik bunlar. Plastik arkadaşlar, burası boyalı. Bakın hep hani bazen şaşırıyoruz ya nasıl bu kütlelere bitti diye. Bu kütlelere bitebilmesinin sebebi bu. Burada gözlerimiz var. Gene burada da havalandırma çıkışı var. Gayet güzel.
Hallo?
Ja.
Hörst du etwas?
Ja. <laughs> Ja, sehr gut sogar.
Ja, das ist ein Scheiß.
Hallo. Jetzt kannst du schnell hindern vielleicht.
Hallo. Şöyle bir en son genel plan gösterip bitireyim arkadaşlar. 60. yıla özel versiyonu böyleydi arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu kadar büyük bir çekme karavan almak mantıklı olur mu? Bu paralara başka ne alınabilir? Yorumlarınızı da bekliyorum. Mümkün olduğu kadar bütün yorumları okumaya çalışıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Takip etmeyenlerin takip etmesini, kanala abone olmasını rica ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bu arada 2025 CMT fuarındayım. Burada çok güzel karavanları ziyaret ettim. Burada şu an çekme karavanların olduğu bölümdeyim. Offroadların olduğu bölüm var. Kamyonların, otobüslerin olduğu bölümler var. Camperların olduğu bölümler vardı. Onları da göz atmanızı öneririm. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.